Kim gelmiş Fidan?
Seçemiyorum sultanım. Buradan pek belli olmuyor.
Sultanım, validem, babam gelmiş.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Babam nerede Taşlıcalı? İstanbul'a mı gitti yoksa?
Atmaca neden yok? Niye gelmedi sizinle?
Dilini mi yuttun? Sualime cevap versene.
Taşlıcalı. Mustafa'm nerede? Aslanım nerede?
Neler oluyor Taşlıcalı? Allah aşkına konuş, bir şey söyle.
Sultan. Şehzademiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. Başımız sağ olsun.
Ne yaptılar oğlum? Mustafa'm nerede?
Sultanım. Hünkârımızın otağında idam edildiler. Sultan.
Atmaca.
Başımız sağ olsun Yusuf.
Kendine dikkat et. Sen benim bu cihandaki en kıymetli varlığımsın. Sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Endişeleriniz yersiz validem. Göreceksiniz.
Sultanım. Babam cennete gidecek değil mi? Bizi orada bekleyecek. Neden kıydılar ona? Ne yaptı, ne suçu var?
Hiçbir şey yapmadı aslanım. Tek bir kabahati vardı yiyor. Vicdanına kurban oldu.
Mustafa'm nerede Taşlıcalı? Kurda kuşa mı terk ettin yoksa?
Şehzademizin cenazesi Bursa'ya doğru yola çıktı sultanım. Hünkârımızın fermanı. Kapı halkınızla beraber Bursa'ya gitmeniz emredildi. Bundan böyle Bursa'daki sarayda kalacaksın.
Yere batsın o zalimin fermanı. Allah gün yüzü göstermesin o evlat katiline. Nasıl ki benim kalbime, sarayıma ateş düşürdü. Rabbim de onun can evine cehennem alevleri salsın. Nefes aldıkça yansın. Yandıkça kavrulsun. Kavruldukça kahrolsun. Beter olsun.
Ağalar bahçede sultanım. Benden haber beklerler.
Hiçbir yere gitmiyoruz Taşlıcalı. Burası bizim evimiz. Amasya bizim yurdumuz. Burayı terk etmeyeceğiz.
Gideceğiz Nergisçe. Gideceğiz. Oğlum, Mustafa'm neredeyse biz de orada olacağız.
Söz vermişti bana. Geri döneceğine bizi bırakmayacağına söz vermişti. Tam burada bu odada söz vermişti. Gitme demiştim ona ben. Gitme. Bütün cihan, bütün cihan senin aşkına haykırırken. Dağlar, taşlar, ağaçlar, kuşlar haykırırken gitme. Gitti. Benim yüreğim de yerinden söküp gitti. İçim acıyor validem, canım yanıyor çok. Nefes almak bile zor geliyor artık. Ben nasıl dayanacağım buna?
Biliyorum Nisan. Biliyorum. Amasya'dan ayrılmak istemediğini söylemişsin.
Yapamam validem, yapamam, gidemem buradan. Sanki buradan ayrılırsak ona ihanet etmiş, sözümden dönmüşüm gibi olacak gibi geliyor, yapamam. Gidemem. İlaveten Sultan Süleyman emirleri zerre kadar umurumda bile değil.
Bursa'yı o zalim emrediyor diye değil. Mustafa'mıza kavuşmak için gideceğiz. Ona karşı son vazifemizi yerine getirmek için.
Sultanım, yolunuz açık olsun.
Yusuf'a dikkat edin.
Merak etme Taşçı. O bize Atmaca'nın emaneti.
Hakkını helal et Taşlıcalı. Sen Mustafa'mın yoldaşıydın.
Sultanım, asıl siz hakkınızı helal edin. Bağışlayın beni. Duramadım önlerinde. Mani olamadım. Şehzademizi koruyamadım.
Kaderimiz böyleymiş.
Vaziyeti fırsat bilerek ortalığı toza dumana katmak isteyenler şehirde kol geziyorlar. Topyekün bir isyana dönüşmesinden korkarım. Şehzade Mustafa'nın evladı Şehzade Mehmet'i tahta çıkarmayı dahi akıl eden densizlerin olduğunu işittim. Kötü niyetli hainler şehzadeyi kendi çıkarları için kullanabilirler. Tez vakitte tedbir almazsanız işler çığırından çıkabilir. Mutlu olacağım gün sadece size kavuşacağım gündür. Kulunuz, cariyeniz Hürrem.
Mustafa, aslanım, masum günahsız yavrum. Nasıl kıydılar sana? Nasıl aldılar canını? Sana bunları reva görenler rahata mı erdi oğlum? Kalk, kalk yavrum. Kalk oğlum. Senin yerin burası değil. Burası değil senin yerin. Sensiz ne yaparım ben? Ne yaparım ben sensiz? Senden başka kimim var ki? Hadi, hadi aç gözlerini. Aç gözlerini Mustafa'm. Aç gözlerini. Senin ne işin var burada? Hangi yüzle geldin buraya? Sen, validen, doymadınız mı kana? Daha ne istiyorsunuz?
Benim de canım yanıyor sultanım. Canımdan can gitti.
Bilseydim, bilseydim gitmesine müsaade etmezdim.
Senin de suçun. Onun sana emanet ettiği sırları saklayamadım. Şimdi karşıma geçmiş günahsızım mı diyorsun?
Allah şahidim ki benim bir günahım yok. Acım en az sizinki kadar hakiki.
Sen Hürrem'in oğlusun. Bu günahın vebalini ömrün boyunca taşıyacaksın. Bırakmayacak yakanı.
Sultanım. Sultanım. Şehzademiz Mehmet Hazretleri öndeki arabayla gidecekler.
Ne lüzumu var bunun?
Bildiğiniz üzere kaideler gereği böylesi daha münasip.
Şehzadem Mustafa için bir türbe yapılmasını emrettim. İcap ederse tüm servetimi harcarım. Bütün sevenleri gelsin, ziyaret etsin, dualar etsin evladım.
Dualar kafi değil sultanım. Eğer şehzademizi seviyorlarsa intikamını alacaklar. Zira benim tek arzum bu artık.
Ne oluyor? Neden durduk?
Şimdi öğreniriz. Hayrola?
Tekerlek kırılmış Fidan Hatun. Tamir etmek lazım.
Ne oldu? Neden durmuşuz?
Tekerlekler kırılmış sultanım.
Söyleyin, haber versenize dursunlar. Haber versenize, söylesenize dursunlar. Mehmet! Mehmet!
Çok şükür uyudu sultanım. Şifacı kadının verdiği ilacın tesirinden.
Hangi yürek dayanır bu acıya Fidan? Evvela Mustafa, akabinde Mehmet'im. Daha kaç kurban vereceğiz bu kana doymak bilmeyen zalimlere? Sen şu ilaçtan vermeye devam et. Uyusun daha iyi. İnşallah Cezayir'deki abileri avuntusu olur.
İnşallah sultanım, inşallah. Size de ilaçtan vereyim mi sultanım? İstanbul'a varana dek rahat edersiniz.